Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elmas hilesini göstereceğim de bu niye çıktı? Şimdi arkadaşlar uygulamamızın adı ne, bir dakika. Bir dakika. Uygulamamızın adı Game Simulator and Guide for Brawl Stars Simulator. Uygulamamız böyle. Bunu indirin. Ben zaten indirmiştim. Aç. Burada böyle yazılar yazıyor. İngilizce bilenler varsa isterse okusun, isterse okumasın. Onun size kalmış. Ne oldu? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Oradan oyuncu adınızı yazıyorsunuz. Sonra John Tune diyorsunuz. Dedikten sonra orada biraz bekletiyordu. Çok az da olsa. Hı. Şimdi burada ne kadar istiyor, ne kadar elmas istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Ama mesela 10.000 istiyorsunuz ya, 10.000 yazamıyorsunuz. En fazla 1000 var. Yani sınır bu. Eğer sizde bir elmas varsa sadece bir tane bunu yazın. Yani bunu yazın çünkü eğer bunu yazarsanız 10.000 elmasınız olur. Yani size bir tavsiye vereyim dedim. Şimdi buradan mesela siz 2000 elmas istiyorsunuz ya, onu yazıyorsunuz. Veya 169 istiyorsunuz yazıyorsunuz. 200'lerde istiyorsunuz yazıyorsunuz. Mesela 256 istiyorsunuz yazıyorsunuz işte. Mesela şimdi ben örnek olarak 256 dedim. Altın istiyor musunuz? Yine aynı yani, yine binlerde oluyor.
Aha. <laughs> Buraya altın mesela 200 istiyorsunuz, yazıyorsunuz. Veya elmasla aynısını istiyorsunuz, yazıyorsunuz. Sonra generate now diyorsunuz. Burada ok diyorsunuz. Bunu böyle beklemeniz lazım. Ondan sonra da burada cihecik diyorsunuz. Zaten cancel diyemiyorsunuz. Biraz bekleyeceksiniz. Şimdi ben bunu okuyun siz veya çeviriden bakın, ben bilmiyorum da. Ben 48 saat bekleyeceğim. Burada böyle oluyor. Sonra buradan cancel demeyin, yoksa iptal olur. Ondan sonra buraya yıldız verin. Ondan sonra da yorumunuzu yazın. Yoksa olmaz. Ondan sonra 2 gün sonra arkadaşlar Brawl Stars'a girin. Ya Brawl Stars'a hiç girmeyin, tamam mı arkadaşlar, 2 gün boyunca. Ondan sonra girin, işe yarıyor mu yaramıyor mu ben de bilmiyorum. Çünkü ben şu anda yapıyorum, hatta süre bile tuttum, bakın şimdi. Bakın hala şu anda süre devam ediyor. Yani bakın ne kadar kalmış. Daha bir gün 23 saat var. Saatlik geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz oyun oynayalım da ondan sonra videoyu kapatırım. Şimdi Brawlhalla oynuyorum. Arkadaşlar Brawlhalla'yı biliyorsunuz ve bir yerini bilmiyorsanız şimdi size bir şey göstereceğim. Açılsın. Şimdi bunu indirdik. Brawlhalla'yı da indirmenizi tavsiye ederim. Yani. Arkadaşlar videonun sonunda size bir siteyi göstereceğim. Oradan telefonlara karşılaştırabiliyorsunuz. Zaten Ömer biliyor. Yani Ömer dediğim o benim kuzenim oluyor da. Ama benden büyük işte. Yanımda kardeşim de var. Hamza sen şey YouTube'a video attın mı? Çok atmıyorum. Ha. %100 oldu. Şimdi biraz daha beklememiz lazım arkadaşlar. <laughs>
Welcome to Brawlhalla.
Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi buradan internetiniz varsa online ay, buradan offline play deyin. Buradan bunu deyin. Buradan karakter seçin de bunları seçemiyorsunuz. Aa, Yumiko yine yok ya. <laughs> Yumiko çok iyi. Asuri falan falan. Yumiko'nun yayı var arkadaşlar. Onunla ışınlanabiliyorsunuz. Akaya. Petra. Alright. Ama arkadaşlar bütün karakterleri istiyorsanız buradan bunu
Training.
Bakın, istemediğiniz kadar karakter var arkadaşlar. Düşünün. Bakın burada Yumiko var. Yumiko'yu ben seçeceğim. Buz kraliçesi. <laughs> Daha sonra kes çakma. Bu güzel oldu mu? Dedi <laughs> bu. Çok güzel. Bu ne? Aa, bu. Tamam. Bu geçilmez şeyi, tamam, bu olsun. Bu ne? Bu saldırısı daha iyi olsun. Savaş. Ama arkadaşlar iki kişilik de herhalde adam oynamıyor. Dur. Oha. Adam da kendisininkini hazırlamış. He. Arkadaşlar bakın adam ama bunda adam oynamıyor işte yani. Tek böyle zıplıyor ama hasar vermiyor. Bakın. Hop, bam. Lan. Lan.
Hı hı. Bunu nasıl satıyorduk? Heh. Yo. Darbe. Bomba. Bombastik. Abo. Ha, şöyle. <laughs> Bakın arkadaşlar, bununla ışınlanabiliyorsunuz. Böyle bu sadece böyle vuruyor da ama böyle ışınlanabiliyorsunuz. Hop. Bom. İyi de vuruyormuş ha. Bom. İşte bu. Arkadaşlar bu herhalde böyle sonsuza kadar gidiyor. Bir de size bir şey göstereceğim. Ben, ya evet. Settings diyelim. Bu ve zoom. Şimdi arkadaşlar bunda tek siz varsınız ve buradaki bombaları tutmaya çalışacaksınız. Böyle vuracaksınız böyle. Vurunca tutuyor çünkü. Baba. Hiçbirini ıskalamamanız lazım böyle. Yani burada böyle bomba gelirse tutabiliyorsunuz yani bu savaşırken falan bomba attıkları zaman tutun diye. Bro hala. Hala. <laughs> Bro hala. <laughs> Ben niye zıplıyorum? Hoppala lan tutamadım. Artı bir. Hoppa lan. Hop. Lan. Lan hep bana vuruyorlar ha. Niye havada tutamıyorum ki? Bakın. Tutuyorum hop. Hop. Bak tutamadım. Arkadaşlar böyle işte. Baba. Hop. Oh my god. Öf yürü ya. Aha bir. Lan. Gel. Gitti. Gitti. Hava tutabilir miyim acaba? Bom. Tutamıyorum ya havada. Hoppa. <laughs> Tuttum. Bom. Aa öyle de biliyormuşum.
<laughs> Arkadaşlar yine ilerken tuttum ya. Allah. Allah ismi uludur. Emmim tutahlıdır. Rabbimleri huludur. Allah Allah karim Allah. Rahim Allah aman Allah diye. Hadi gidelim.
Yok öyle şey.
Var. Yani gidelim işte kışkanı ya. Aha bak bu. Ama ya arkadaşlar. Ay. Evet, değmiyordu ha. <laughs> Alttan vurdu ya. Ama ben tutuyorum yani. Bakın şimdi. Şuraya gidiyorum var ya. Baba. Böyle işte arkadaşlar. Yani siz buradan geçebilirsiniz de. Resume. Ne şükür çalışıyor yani. Oha, -3. Adam niye kendini salıyor? Bu adam delirmiş arkadaşlar ya. Ben şimdi oynamıyorum. Aynen.
Arkadaşlar özür dilerim konuşmam için de. Hadi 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 hadi. Lan gel şuraya. Öldü ya. Arkadaşlar onu ben kontrol ediyormuşum. Şimdi anladım. Da. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ama ilk önce size sitenin adını diyeyim. Dur. Bir dakika. Baba ya. Arkadaşlar sitemizin adı Epey. Epey yazıyorsunuz, gidiyorsunuz. İnternette bağlı olmadığım için de bunu açıyorum. <laughs> Hemen. Her şeyi karşılaştır. Arkadaşlar bu en son çıkan telefon Xiaomi Redmi K30 Ultra. 3 Nisan kesin. Arkadaşlar şöyle yavaşça gidiyorum. Siz isterseniz videoyu durdurup böyle neydi onun <laughs> özelliklerine bakabilirsiniz. Şöyle gidiyorum. Ağırlığı 213 grammış ha. Bir tane kuzenim var bebek. Acaba o taşıyabilir mi? Renk sayısı 16 milyon bu arada. Şöyle yavaş gidiyorum. Kablosuz şarjı yok. Değişir bataryası da yok. Optik sabitleyicisi yok. Ama hızlı şarjı var. İkinci arka kamerası var. Üçüncü arka kamerası var. Dördüncü arka kamerası var. İçtim şöyle.
Kameralarını.
Dörde kadar var sadece.
Olsun, bunu biliyor.
Bakın arkadaşlar, videoda 180p'ye kadar alabiliyorsunuz yani. Yani en az bütün videolardan bilmiyorum. Aslında bununla bu babamdaki telefonu karşılaştırırsak var ya arkadaşlar, bu geçer ha. Babamınki bundan daha kötü. Yok yani. İyi de. Zaten var bu Xiaomi Redmi zaten Huawei telefonlarını geçti. Ne güzel. Ya daha 2 gün önce mi ne geçti? Dün müydü? 2 gün önce mi neydi? O zaman geçti herhalde. Şimdi bakın. Hey, arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum da. Hani şey Huawei P40 diye bir tane telefon vardı. Onu neydi? O çıkacak bir iki ay sonra. Arkadaşlar çok güzel. Yani şimdi neye karşılaştırdım yani şöyle. Huawei. Tamam. Huawei. Değil mi? Evet. Aynen öyle şu an. Ara diyoruz. Tekrar eziyoruz. Of of of. <laughs> Oo arkadaşlar bu Huawei telefonla, ay bilgisayarlar çok iyi de. Arkadaşlar bu Huawei bilgisayarlarını Huawei telefon şarjıyla şarj edebiliyorsunuz. Huawei <laughs> interneti de varmış. Huawei Mate 40 Pro daha iyi. Bakın arkadaşlar.
Oha, bir dakika. Arkadaşlar. 4.5 4.5G desteği de var. Parmak izi okuyucusu var. Güzel. Çift at. Böyle yavaş videom gezin de. Neden ses olmasın bilmiyorum değil. <gasps> Arkadaşlar kablosuz şarjı da var, hem de hızlı. Oha. Bir dakika. Evet, çok yavaş ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video ben size like atmayı unutmayın. Abone olup yorum yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet, tamam. Arkadaşlar niye buraya geldim derseniz eğer videoyu hemen paylaşacağım da. Bay bay.